Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Atalay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi USB kablosunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere problemsiz veri aktarımı DJ'ler için çok önemli bir durum. Performanslarımız esnasında herhangi bir problem yaşadığımız zaman kablolarla veya bağlantılarla ilgili müziğin durması ve programımızın mahvolmasına neden oluyor. Tabii ki bu problemlerle karşılaşmamak için de elimizden geldiği kadar kaliteli malzemeler, kaliteli kablolar, kaliteli ekipmanlar kullanmaya çalışıyoruz ki bu problemlerle karşılaşmayalım. Ben yaklaşık 4,5 sene önce bilgisayarla müzik yapmaya başladığım zaman bir bilgisayarla setup'ı Pioneer CDJ 850'yi bağlamaya çalıştım. Problemsiz bağlanıyordu. Fakat şöyle bir sıkıntı oluşuyordu. Program esnasında birden müziği kesiyor. Buna benzer problemler veriyordu. Bu sıkıntıyı düzeltmek için bayağı uğraştım. İşte müziğin bitrate değerlerini düşürdük, kalitesini düşürdük. Fakat yine de tam manasıyla bir çözüm olmadı. Tabii ben internette bununla ilgili çok ciddi bir araştırmaya giriştim ve nihayetinde de Neotech dediğimiz bu kabloyu internette buldum. Neotech'in Plus kablosu gerçekten mükemmel bir kaliteye sahip, mükemmel bir sağlamlığa sahip. Zaten uçları altın kaplama ve benim performanslarım sırasında 4 senedir, 4,5 senedir hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı. USB haricinde, yani bilgisayarla müzik yaparken gerçekten bana çok büyük faydası oldu. İnanılmaz kaliteli bir kablo. Sağlamlığı çok iyi. Bu kablonun 1 metrelik, 1,5 metrelik ve 2 metrelik versiyonları var. Ben 1 metreliğini tercih ettim. Benim için yeterli. Siz de ihtiyacınıza göre hangi metrajda istiyorsanız internetten alabilirsiniz. İnanılmaz kaliteli bir kablo. Bunun versiyonları da var tabi. Gerçekten Neotech bu konuda dünyadaki en iyi kablolardan bir tanesi diyebilirim. Hatta en iyisi diyebilirim. Benim kullanım tecrübelerimde hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadığını söyledim zaten. Arkadaşlar, ekipman alırken, bu tarz ürünler alırken kesinlikle en iyilerini tercih etmeliyiz. Çünkü bizler bu ürünleri bir kere alabiliyoruz. Ülkemizde bildiğiniz üzere dolar ve euro fiyatları almış başını gidiyorlar ve bunların hepsi de dolar ve euroya endeksli ürünler. İster istemez bir kere alabiliyoruz ve en iyisini almamız bizim için yani olmazsa olmaz diyebilirim. Böyle bir kablonun, böyle bir kablo setinin kesinlikle her DJ'in çantasında, yanında bulunması gerekiyor. Sizi gerçekten can kurtaran bir ekipman bu. Bir kere bu tarz ekipmanlar kullandığınız zaman performanslarınızın problemsiz geçeceğini bildiğiniz için Bu tarz işlerle uğraşmıyorsunuz. Tamamen işinize odaklanıyorsunuz. Tamamen müzik yapmaya odaklanıyorsunuz ve rahat bir şekilde performanslarınızı bitiriyorsunuz. Benim size tavsiyem bu tarz kaliteli, iyi ekipmanlarla bu işe başlamanız veya almamışsanız dahi bu tarz ekipmanlarla çalışmanız kesinlikle sizi aklınızı rahatlattığı için performanslarınıza da ekstra bir etkisi olacağına inanıyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoda anlatılanları beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basabilir. Bu tarz videoların da devamını izleyebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.